Bir bağlantımız olacak.
Hı hı.
Şu anda Star'ın bahçesinde Dilek Çalışkan ve Mehmet şu anda bizlerle birlikte biliyorsunuz.
Öyle mi? Bu şimdi Star'ın bahçesi, karlar altında.
Dün evet cumartesi gecesi başladı ve hala kar devam ediyor. Yemin ediyorum bizim bahçede bu kadar kar vardı.
Hmm.
Daha ne kadar devam edecek? Dilek Hanım, Mehmet Bey, günaydınlar.
Günaydın.
Günaydınlar Alişan Bey.
Dilek'in deliği çıktı, kutluyorum onu.
Şimdi sizin bahçede bu kadar dediniz ama izninizle elimizde <laughs> izninizle bir ölçmek istiyoruz Alişan Bey. Şu an için
Baksana.
Oo. 30 santimi geçmiş galiba. Kaç santim? 9.
9 santim şu anda bulunduğumuz noktada ölçtüğümüz kar.
9. Cetvel sandım.
Geçtiğimiz hafta Dilek Hanım günlük güneşlik bir havaydı. Üzerimizde ceketler vardı ve saatlerine kadar söylediniz. Hepsi oldu. Şimdi ilk etapta ne kadar sürecek? İkincisi son zamanların gerçekten en büyük kışını mı yaşıyoruz ya da bunu daha sonra mı yaşayacağız?
Şimdi abartılar vardı. Kaçtı? 1987 kışı değil mi? Gördüğünüz gibi öyle bir kış olmadı. Hatta 2017'de bile bundan daha fazla kar yağdı diyebilirim. Kar kalınlıklarına gelince İstanbul'da şu anda en fazla Ümraniye, Çekmeköy taraflarında 40 santimetreye ulaştı kar. Sarıyer, Arnavutköy taraflarındaysa 20 santim civarında kar yağışı var. Bugün aralıklı olarak böyle ilçe ilçe devam edecek. Yarın da aynı şekilde yine aralıklı olarak ilçe ilçe devam edecek. Çarşamba artık çok hafif kar yağışımız var. Ama İstanbul dışında şu anda yaklaşık 20 kentimizde kar yağıyor. Biraz ülkemizden de, ülkemizin diğer kentlerinden de bahsedelim. Tutun İstanbul'dan Sakarya, Kocaeli, Bursa, Zonguldak, Bolu, Karabük'e kadar ve İç Ege'ye kadar kar var. Denizli'ye ulaştı kar yağışı, Muğla sınırına kadar geldi. İzmirliler hala bekliyorlardır. Hala bu akşam, bu gece ve yarın çok hafif hafif kar yağma ihtimali var İzmir'de.
Hmm.
Soğuklar ne kadar sürecek? En çok merak edilen o, çünkü çok üşüyoruz. Bugün, yarın çarşamba çok soğuk, en soğuk günler.
Hmm.
Çarşambadan sonra sıcaklık biraz artacak ama o ısınmamıza yetmeyecek. Pazara kadar çok üşüyeceğiz diyebilirim. Ancak önümüzdeki hafta pazartesi günü ısınmaya başlayacağız. Ülkenin en soğuk günü çarşamba, nereye giderseniz gidin sıcaklık sıfırın altında olacak diyebilirim.
Ne yapayım?
Şöyle ki İzmir yarın 0 derece, Antalya bugün çok ılık ama yarın 8'e öbür gün 4'e düşecek ki Antalya'nın iç kesimlerine de kar gelecek.
Yani yine odunu kömürü hazır tutmamız gerekiyor Dilek.
Oo.
Tabii bu hafta bol bol yakacağız gibi maalesef.
<laughs> Altın kemer.
Ama önümüzdeki hafta tekrar sıcaklıklar yükselecek.
Çok teşekkür ediyoruz Dilek Hanım, Mehmet.
Alişan Bey, aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.
Çok teşekkürler. Ya
Öpüyoruz sizi. Neyse ki
İyi yayınlar.
mevsimler de iç içe geçti artık. 2 gün önce bahar, şimdi kış.
yok yok, çok çok şükür kışı yaşadık dedim. Kışı yaşayamayacağız artık.
Mikroplar da gitsin inşallah bu karla birlikte.
İnşallah barajlar dolsun, mikroplar gitsin.
Mikroplar da öyle ölür gider.